Ay burada ne kadar tatlı bir kuzucuk varmış. Süt içiyormuş Ömer'le Esma'dan. Bakayım bakayım şuna.
Şöyle tut.
Ay biberonla süt içiyor çünkü bu bir yavru kuzu. Çok tatlı. Eda gel gel. Gel Eda sen de ver. Sen ver bakalım süt içsin, doyuralım bunu. Tut o Eda'ya da verin, o da içirsin kızlar. Bakayım bakayım. Oy çok şeker ya. Şuna baksana. Nasıl da mamasını yiyor.
Çok güzel gel.
Süt içiyor. Ömer sen de tut anneciğim. Biberonunu tutsana. Tut biberonunu bakayım. Evet. Bak nasıl içiyor, bak bak bak. Neredeyse biberonu bile yutacak. Çok iştahlı. Çok iç, süt içmeyi seviyormuş galiba değil mi bu bebek? <laughs> Bebek bunun adı daha bebek.
Evet.
Kuzunun adı var mı Esma? İsim koydunuz mu buna? Karagöz olsun mu? Bak gözleri kara kara. Ay gidiyor. Gidiyor. Nereye gidiyor bu kuzu? Nereye gidiyor bu kuzu? Nereye gidiyor bu kuzu? Nereye gidiyor? Kuzu gidemezsin. Ay inanmıyorum. Esma'nın yanında gidiyor. Ömer gel anneciğim gel, korkma, bir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz bu kuzu. Şöyle yukarı doğru götürelim bakalım, tekrar yerine götürelim bak. Şöyle gölgede içsin hadi bakalım. Bak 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 çok tatlı. Karagöz. Senin arkadaşların var mı? Annen var mı senin acaba? Neredeler? Sevelim, cici yapalım gel Ömer. Gel cici yap anneciğim kuzuya. Cici yap, ver bir dakika Esma, o da içirsin. Tut Ömer. Tut annem, içir bakalım. İçir. Esma da tutsun. Aman Eda da tutsun. Eda, Eda sen de tut.
Şöyle dik.
<laughs> Çok tatlı içiyor. Bitecek ama neredeyse sütü, baksana.
Bir tane daha süt içeceğim.
Çok şekersin sen. Ay seni yerim yerim ben.
Bir tane daha süt içeceğim.
Biraz daha mı verelim? Daha süt var mı acaba?
Evet.
Biraz daha içirelim mi? Baksana bitirdi sütü, çok hızlı içti. Çünkü çok fazla karnı acıkmış galiba.
Evet.
Çok acıkmış. Şimdi sütünü içip annesinin yanına gidecek.
Evet.
Bitti mi? İç iç. İç kuzucuk.
Bitti.
Karagöz. İç hadi iç.
Sütü bitirdi bile.
Bitti ama biraz daha dolduralım mı? Biraz daha dolduralım mı çocuklar?
Evet.
Hadi bakalım biraz daha dolduralım. Daha çok acıkmış çünkü bir içmek istiyor hala. Biraz daha süt dolduruyoruz ona çünkü karnı doymamış, çok iştahlı, baksana daha yemek istiyor. Birazcık daha süt dolduralım da içsin. Kuzucuk içmek istiyor musun? Ay ay <laughs> telefonu yiyecek. <laughs> Gel çocuklar gelin böyle. Gelin tekrar verelim, bak sütünü doldurduk şimdi. Kapatalım ağzını. Nasıl bekliyor baksana, sabırsız. Çünkü çok acıkmış. Hadi Ömer ver anneciğim içsin. İçsin, ver anneciğim sütünü ver. <laughs> Yukarı kaldır. Biberonu yukarı kaldır böyle. Bak şöyle tutacaksın Ömer, şöyle şöyle. İçemiyor ya baksana, şöyle tut. Bak bak nasıl içiyor, ay canım benim ya. Çok tatlısın.
Ömer yeter.
Bak böyle ya böyle. Bak anneciğim içemiyor.
Ömer böyle.
Bebek kuzu bu, baksana bebek ya, daha çok minik, biberonla süt içiyor. Bitmedi, hala sütünü içiyor. İçemiyor Ömer, ne yapıyorsun? Öyle değil anneciğim, içiremiyorsun.
Telefon yedekti.
Telefonu yiyecekti neredeyse az önce, baksana. Ömer bitiremiyor sütünü, bak böyle böyle. <laughs> Bak. Ay. Kuzucuk ne yapıyorsun kuzucuk? Kuzucuk ne yapıyorsun?
Yapıyor.
Ne yapıyor kuzucuk ya? Karagöz. Bak cuk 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 içiyor, gördün mü?
Tıp tıp diye içiyor.
Cuk cuk diye içiyor, evet.
Benim ayakkabı sesi. Bu ne?
Bitti mi yoksa sütü? Kalmadı mı yoksa? Ha? Bitti galiba. Bitti. Tamam. Ver bakalım ne yapacak. Biberonu ver ona, bırak bakalım ne yapacak. Tut.
Hele ben.
Ay, ay düşürdük. Bakalım ne yapacak? Gidecek mi yanına? Ay hala arıyor. Doymamış. Çok iştahlı bir kuzu bu. Esma ver ver. Ver. Boş da olsa emecek bu galiba. Çünkü çok seviyor süt içmeyi. Anneciğim sevsene Ömer, bak böyle yapalım, cici yapalım. Cici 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 cici. Cici çok tatlı. Çok tatlı kuzucuk.
Güzel.
Çok güzel. Hadi kuzucuk sen şimdi kümesine git hadi. Hadi sen git burada, buraya gir. Gir buraya yerine. Bak burada onun kümesi var, gördün mü Ömer? Oraya giriyor. Orada yaşıyor. Annesi de var orada, kardeşleri de var. Hadi git. Ah, Ömer sana geliyor Ömer. <laughs> Ömer sana geliyor. Ay telefonu yiyecek galiba. Hadi hadi seni yerine koyalım şimdi, kaçmasın, tamam mı? Hadi onu yerine götürelim.